İyi günler, ben Baran Yağcıoğlu. Bu dersimizde Blender 2.83 beta sürümünde ekranda şu an görmüş olduğumuz alev topu simülasyonunu nasıl yapıyoruz, onu inceleyeceğiz. Karışık değil. Hem explode, patlama hem de smoke simülasyonlarının ikisini beraber kullanarak yapıyoruz. Çalışmaya başlayalım. Öncelikle bu küp objesi ekrandayken F3 tuşuna basıyoruz, Q tuşuna basıyoruz ve Quick simülasyonlardan Quick Smoke'u seçiyoruz. İlk yaptığımız bu. O bize bir tane hazırladı. Play tuşuna bastığımız zaman çalışan bir animasyon var. Simülasyon. Fakat biz bunu biraz değiştireceğiz. Şu içerideki dumanı oluşturan küp objesi seçiliyken Edit moda geçeceğiz. Bütün vertexler seçiliyken X tuşuna basıp vertexleri sileceğiz. Sonra onun yerine Shift A bir tane UV sphere ekleyeceğiz. Ama vertex sayısı fazla biraz. Segment ve ring sayılarını yarıya indiriyorum. Böylelikle daha az sayıda vertexten oluşsun. Hesaplamalar biraz daha hızlı gerçekleşsin diye. Yine edit moddayken bunu onda bir oranında küçültecek olursak biraz fazla küçük olmuş olabilir ama şimdilik böyle kalsın. Bir de yerini şöyle bir yere taşıyacağım. Buradan bir hareket vereceğiz buna. Karşıdaki duvara çarpıp orada patlayacak. Şimdi öncelikle sağ tarafta domain seçiliyken sağ tarafta Physics Properties bölümüne giriyoruz. Burada biraz önce hızlı smoke simülasyonu istediğimiz için açılmış bulunan domain kısmındayız. Orada en aşağıya iniyoruz. Cache kısmında tipini replay değil modüler yapıyoruz. Modüler yaptığımız zaman şurada Bake Data butonu görünür hale geliyor. Eğer Bake Data'ya tıklayacak olursak aynı biraz önceki gibi bir animasyon bize hazırlayacak ama küp objesi yerine onu biz sphere objesi haline dönüştürmüştük. Ondan bir duman çıkacak. Biz o dumanı da değiştireceğiz şimdi. Hem alev hem duman olacak şekle getireceğiz. Onu yalnız küre objesinin kendisini seçiyoruz. Yine sağ tarafta Physics Properties kısmında. Bu sefer de yine biraz önceki Quick Smoke işlemi sayesinde oluşturulmuş olan Flow bölümündeyiz, Fluid'de. İşte burada Flow Type kısmında Fire and Smoke, hem alev hem duman olmasını istiyoruz. Diğer ayarlarından bir tek şu Initial Velocity değerini etkin hale getiriyorum. O da sadece source için bir değerinde. Bu şekilde eğer yeniden domaini seçer ve şu free data dedikten sonra tekrar bake data diyecek olursak bu sefer deminkine ilaveten bir de alev kısmı olacak. Bu arada animasyonlar hep 50. frame'e kadar çünkü ayar o şekilde sağ tarafta. Yine play düğmesine tıkladım. Şu anda çözünürlük düşük olduğu için pek hassas bir görüntü yok. Birazdan onu yükselteceğiz. Biz şimdi bu aşamada bir ara verelim smoke'a. Animasyonumuzu yaptıralım. Karşıdaki duvara çarpması için gerekli olan işlemleri yapalım. Bunun için önce şu domaindeki free data'ya tıkladım ki hareketler daha kolay olsun. Ve ilk yapacağımız işlem Shift A'ya bastıktan sonra Curve menüsünden bir tane path istemek. Şu anda tam yatay çizgi şeklinde bir path verildi. Edit moda geçiyoruz. Sadece şu en soldakini En soldaki noktasını seçip G tuşuna basıp topun bulunduğu noktaya getiriyoruz. İsterseniz biraz yükseldikten sonra karşı duvara çarpmasını istiyorsanız sağdan ikinci noktayı da biraz yukarıya kaldırırsınız. Bu bizim yörüngemiz olacak. Şöyle yapıyoruz. Önce küreyi seçiyoruz. Bir elimiz Shift tuşuna basılıyken bu path'i de seçiyoruz. Ctrl P'ye basıyoruz. Set Parent menüsünde Follow Path komutunu verdiğimiz zaman bizim küremiz ilerleyecek. Yalnız bu biraz yavaş bir hız. Sağ tarafta bunun kendi menüsünde, şu Path'in kendi Object Data Properties menüsünde Path Animation kısmını açıyoruz. Yani 100 frame'de değil, hareket 25 frame'de gerçekleşsin istedik. Eğer play düğmesine tıklayacak olursak bu hız bizim için iyidir. Şimdi şu aşağıdaki timeline'ı biraz sağ tarafa doğru kaydırıp biraz da büyütelim. 25. kareyi özellikle görmek istedim. Çünkü 25. karede karşı duvara çarpıyor. Bir öncesinde ise çarpmadan hemen önceki hali. Şöyle bir işlem yapacağız. Bu yani küre seçiliyken onun Physics Properties kısmında seçelim küreyi. Onun Physics Properties kısmında şurada Flow Source isimli bir kısım var. Burada Flow Source olarak default'ta, yani varsayılanda mesh seçilidir. Mesh dediğimiz bu kürenin kendisi. Ama biliyorsunuz bunun bir de particles'ı olur. Eğer biz buna bir patlama efekti verirsek. İşte o particles oluşturacağız ve şurada mesh yerine particle system belirteceğiz ama bunu sadece 25. kare için yapacağız. Şimdi öncelikle ben o explode işlemini yapayım. 25. kareye geldim. Tam buradayken kolayca yapmak için F3 tuşuna bastım. Q yazdım arama kutusuna. Quick Explode var alttan ikinci sırada. Onu uygulamasını istedim. Çalıştıracak olursak yere düşecektir bu noktada. Yani animasyon çalışacak. O kareye geldiği zaman yere düşecektir. Yalnız onda da bir ufak değişiklik yapmak gerekiyor. Particles menüsüne giriyoruz. Velocity'yi açıyoruz. Burada sanırım x yerine eksi 2 verirsek geriye doğru bir dökülme durumu olacaktır. Evet, biraz daha çok verebiliriz. Şu normali sıfıra getirelim. X'tekini eksi 3 yapalım. Tekrar bir daha çalıştıralım. Evet, bir kısmı içeri düşüyor, bir kısmı dışarıya dökülüyor. Önemli değil. Bir kısmının içeriye gelmesi bizim için yeterli olacak. Şimdi burada tekrar Physics Properties kısmına geçiyorum. Biraz önce söylemiş olduğum şu Flow Source'un 25. karede particles yapılması gerekecek. Ama 24'te bir kayıt yapmamız lazım. 25'te kayıt yaparsak particles için 24'te particles olur. Biz 1'den 24'e kadar mesh olarak kalmasını istediğimiz için en azından 24. karede şuraya bir kayıt yapıyoruz. Sonra bir kare ileri gidiyoruz tam patlama olduğu ana. İşte buradayken particle sisteme geçiş yapıyoruz ve yine şuradan kayıt yapıyoruz. Particle sistemi belirtmeyi de unutmuyoruz. Biraz önce oluşturmuştuk. Quick Explode işlemi yaptığımızda Otomatik olarak oluşmuş bulunan şu Particle Settings değerinde Physics Properties kısmında Flow Source'da yerine yerleştirdik. Sanırım tamam, bir geriye döndürelim. Play düğmesine tıklayalım. Şimdi bu pozisyondayken işlemimizi yaptıracağız. Smoke işlemini. Onun için domaini gene seçtim. Smoke domaini. Ve onun Physics Properties kısmında Settings bölümünün en altındaki Bake Data'ya tıklayacağım. 32 iken bir yapalım. Resolution Divisions en düşük, en düşük değil de çok hassas bir ayar değil bu şu anda ama hızlı yapacak. En azından bir ön görünüm elde edeceğiz. Hemen bitirecek çünkü. Bu arada şu end kutusuna 250 yazıyor. Oraya 100 yapalım. Bizim hesaplamamız da o kadar olsun. En altta biliyorsunuz şurada bakın cache kısmında modüler yaptık da biraz önce şu end kutusuna da 100 yazalım ki o şekilde gerçekleşsin. Ayrıca Particles'ta da yine bu küre seçiliyken şu anda birinci karedeyiz. Küreyi seçeceğim. Şuradan seçelim sağ taraftan. Küp ismi gerçi onun da biz küre yaptık onu. Düzeltelim madem burada da. Artık küp değil çünkü o. Edit modda onu bir sphere haline dönüştürmüştük. Adını düzelttik. O seçiliyken Particle Setting kısmında düzeltmemiz gereken bir şey daha var. Burada da bir frame sayısına benzer düzeltme gerekiyor. 25. karede patlama olduktan sonra 75 kare daha ileri gitmesi lazım. Böylelikle 100'e ulaşacak. Biliyorsunuz animasyonumuz 100 frame olarak belirledik. 25 artı 75 100 yapacak. Tekrar şu domaini seçiyorum ve Physics Properties kısmında madem 50'den 100'e çıkardık, resume dememiz gerekiyor hesaplamayı devam ettirmesi için. Bunda bazen hata oluyor kaldığı yerden devam ettirmek ama bir deneyelim. Bakın 50'den başladı. 100'e kadar devam edecek. Sonra bir bakacağız. Sadece kaba bir görünüm elde etmiş olacağız. Ben ayarları biraz daha yükseltip sonuç renderini alacağım. Şöyle bir deneyelim. Evet. Kabaca tamam gibi gözüküyor. Şimdi ayarlarımızı hassas hale getirelim. Önce Free Data diyoruz. Sonra bu Resolution Divisions değerini 128 yapıyorum. Bu 3-4 dakikalık bir hesaplamaya sebep olacak. Yani normalde 32 iken 10-15 saniye içinde bitirdiği hesaplamayı Resolution Divisions değerini 128 yapınca bir 3-4 dakika, 5 dakika civarında bir süre olacak. Şimdi Bake Data'ya tıklayalım ve işlemini yapsın. Evet, hesaplamayı bitirdi. Play butonuna tıklayalım. Ve bu şekilde bir animasyon. Tabii şu anda gördüğümüz 3D View'daki görüntü. Ctrl Alt 0'a basarsam kamera bu açıya gelir. Şu en üstten ikinci sekmeye geçiş yapıyoruz. Dimensions kısmında. Orada resolution değerini değiştirerek şöyle bir görüntü elde ediyoruz. Eğer kamerayı Z ekseninde geriye doğru biraz alacak olursak yerini de değiştirelim.
Başlangıç ve bitiş konumlarını içine alacak şekilde şöyle bir görüntü iyi olacak bizim için. Şimdi renderde nasıl görünüyor onu hesap ettirelim. Ctrl B ile sadece render alanı kameranın alanı olsun istedim. Başlangıç olarak render katsayısı sampling 32 olsun ve şu rezolüsyon değeri de 1080'e yakın bir değer olduğuna göre 1080 yapalım ve 33 %33 şimdilik alsın. Çıkış formatımız AVI JPEG olsun. Temp klasörüne atabilir, önemli değil. Şimdi bir animasyon yaptırmasını isteyeceğim. Yalnız bir de unutmadan World kısmında ya şu strength'i sıfıra çekeceğiz veya color'ı siyah yapacağız. F12'ye basıp sadece bir render alalım önce. Bir şeyi unuttuk. Domain seçiliyken şuradaki materyal kısmından da yapabilirim. Bu seçiliyken volume'u açıyoruz. Volume ile ilgili shader var çünkü. Orada sadece şu Black Body Intensity değerini 5 yapıyoruz. O zaman F12'ye bastığımızda bu şekilde alevin kendisini de görmüş olduk. Şimdi Ctrl F12'ye basıp bir render almasını sağlayalım. Bu hızla gittiğine göre kısa süre içerisinde 100 karelik animasyonu tamamlayacak. Evet, animasyon hesaplamasını bitirdi. Ctrl F11 tuşuna bastım. Şöyle biraz büyütelim daha net görebilmek için. Animasyonumuz bu şekilde. Düşük ayarlarla hızlıca yaptığımız render bu. Eğer ayarları yükseltecek olursak, yani şu render kısmındaki render samples değerini 128, boyut için 1080'e 1080'i tam olarak kullanırsak o zaman daha hassas bir görüntü olacak. Herhangi bir yerden şuradan bir yerden bir tane render alalım. Tek render. O zaman daha hassas bir şekilde görüntüyü verecek bize. Bu arada birkaç hassas ayar daha göstereyim. Bir tanesi şu render properties kısmında volumes açacak olursak step rate render için .1 yapalım. 1 yerine .1 yaparsak daha yumuşak bir duman görüntüsü elde ediyoruz. Bir de domain seçiliyken onun materyal kısmında settings bölümünde volume kısmında interpolation'ı lineer yerine kübik yaparsak daha yavaş render alır ama daha hassas bir görüntü olur. Bu iki ayar. Başka, evet, bu kadar olması lazım. F12'ye bir daha basalım. Bakın şey yavaşladı. Biraz önce yine bu karedeydik. F12'ye basıp render almasını istediğimde daha hızlı bir render olayı vardı. Bu sefer biraz daha, biraz daha değil, bayağı yavaşladı ama dediğim gibi yakından bakıldığı zaman ikisini kıyaslasaydık farkı görecektik. Bu arada şu sphere görüntüde olduğu için mesh parçaları da görüntüde. Eğer onu görünmesini istemezsek şuradan render görünümünü açıp sphere için sadece şu render'i kaldırırsak o zaman o parçaları renderlememiş olur. Bunu yaparken ben size tekrar önceden, dersten önce Hazırladığım render'i göstereyim. Burada duvara çarpma sırasındaki ayarları sanırım biraz daha değişik yapmışım. Biraz daha geriye doğru sekme var. Bir de şeyin süresi daha uzun. Alev simülasyonunun yere düştükten sonra da alev devam ediyor. Bizimkinde bir süre sonra biliyorsunuz sönüyordu. Öyle bir fark var. O tür ayarlamaları da ayrıca yapabiliriz. Particles'taki ayarları değiştirerek. Evet, render'i 43. kare için render'i bitirdi bu şekilde. Dumanı yakından inceleyelim. Bayağı iyi bir sonuç var onda da. Evet, böylelikle dersimizin sonuna geldik. Bir sonrakinde görüşmek üzere. Hepinize iyi günler.